İzleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftar çok yükseklerden bir kafa. Top boşa çıkıyor.
İlk hamleler epey enerjikti. Güzel bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Kvaratskhelia. Ve şut! Ve geri dön yeniden deniyorlar. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kaleci duruma müdahale ediyor. Inter için kontratak fırsatı. Hakemin ilk kartı çıkarması uzun sürmedi. Dembele, Fabian Ruiz, Correa, Darmian. Önü açık. Enfes oynadı. Karşısında sadece kaleci var. Vitinha. Taç atışı gelecek. En azından bir takımın daha istekli göründüğü bir maç başlangıcı diyebiliriz.
Konuşmak için daha erken olabilir fakat bir takım diğerinden daha olumlu sinyaller veriyor.
Gonzalo Ramos. Correa. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Ağır baskı meyvelerini verdi. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Kvaratskhelia. Geri çeviriyor. Kafa denedi. Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Kontrataklarda ne kadar iyi olduklarının bir kanıtı daha.
Aslani. Di Marco kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Vitinha.
Nuno Mendes. Kvaratskhelia. Gonzalo Ramos vurdu gönderdi. Bir şans daha. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. İşini güvenceye almak istiyor. Correa. Darmian içeri sürmeyi deneyebilir. Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Mehdi Taremi. Gol! Gol! Inter! Inter golü buldu.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait. Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Inter bir sıfır öne geçiyor.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz.
Dembele koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Çok güzel fırladı. Ve gol! İnanılmaz! Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Harika bir kafa vuruşu. Karşı konulmaz davete yarışır bir bitiriş.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Darmian, Mehdi Taremi, Dembele. İlerlemenin yolunu buldu. Şuta çeviriyor. Ah, hafızalara kazanacak bir gol geliyordu.
Dembele gerçekten de inanılmaz bir yeteneğe sahip. İzlerken insanı...
Kvaratskhelia. Bir anlığına zaman dondu. Hakan Çalhanoğlu. Zalewski.
Nefis bir müdahale. Vitinha. Yakalayabilir. Önü açık. Geriye doğru. İyi vurdu. Gol geldi. Ve adrese teslim gönderiyor.
Oluruna bırakmadı. Tam köşeye bıraktı. Durdurması imkansız bir top.
The goal scorer for Paris Saint-Germain after forty-four minutes is number eight, Fabian Ruiz.
Paris Saint-Germain artık önde.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünüyor. Şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Ve pasa müdahale geldi.
Two added minutes has been indicated.
Etrafında kimse yok. Darmian. Değerli fırsat. Şut çekiyor. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Marquinhos. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Paris Saint-Germain biz burada izliyor. Son golle beraber öne geçmeyi başardılar. Mücadelenin ilk yarısı tamamlandı.
Bu maçı tarif edebilecek kelimeleri bulmakta inanın güçlük çekiyorum. Ne desem ne söylesem yine de az kalır. Bırakın istatistikleri bir kenara ve şu görsel şölenin tadını çıkarın.
Paris Saint-Germain devre arasını tek farklı önde tamam. Fabian Ruiz. Ah, çok yaklaştı.
Kontrol tekniği muazzamdı. Şut denemesi ise biraz eksik kaldı.
Aslani. Correa. Nuno Mendes. Pas yerini bulamadı. Mehdi Taremi ve müdahale geliyor. Kvaratskhelia. Vitinha. Kvaratskhelia. Güzel sıçradı. İyi kafa ama golü atamadı.
Orta yapılana kadar birinin müdahaleye gelmesi gerekiyordu. Böyle savunma olmaz.
Di Marco iyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Can sıkıcı bir durum. Hakan Çalhanoğlu. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Carlos Augusto. Zalewski
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
ilerliyor. Hakimi aman vermiyor. Güzel yakaladı. İleriyi gördü.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Önüne geçilmez. Amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Vitinha topu kazanmak için iyi mücadele etti. Kvaratskhelia, Fabian Ruiz. Güzel bindirdi. Darmian. Correa. Sert bir hamle geldi. Çok sert. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Ve şut geliyor. Correa. Fabian Ruiz. Ve topu ağlara yolluyor. Fark iki oldu. Dahası da gelecek gibi görünüyor. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
After seventy-four minutes is number eight, Fabian Ruiz. Substitutions taking place.
Takımın ilk değişikliği. Fark iki oldu.
Evet, şimdi işler değişti. En azından atmosferin değiştiği kesin.
Çok güzel okudu. Di Marco. Vitinha. Ve top ortada.
Substitution.
Kullanacakları ikinci korner bu. Inter için güzel bir karşı atak şansı.
Dumfries. Geçmeyi başardı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Güzel vurdu. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Evet, şut şansı. Dumfries. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Pası karşılayabilecek mi? İlerleyecek bir yol buldu. Taç kullanılacak. Vitinha. Joao Neves. Önü açık. Gonzalo Ramos. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Neredeyse oluyordu, neredeyse. Ne yazık ki bitirici vuruş biraz zayıf kaldı.
De Vrij. Barella. Dumfries. Zalewski.
There will be three minutes added time.
İlginç bir top geldi. Ve şut geliyor. Ayağına güzel oturdu ama hedefi bulamadı.
Çok güzel şut ama değil mi? Tekniği inanılmaz.
Sommer uzaklaştırıyor. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor.